Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. iki bin on dokuz Mart ayı ex açılım yapacağız. Bakalım Mart ayında burçların eski sevgilileri, ex olayları ne gözüküyor, ne yapılabilir, onlarla ilgili bir video yapalım. Evet arkadaşlar, bizim buradaki kastımız en başta burçlara böyle bir baktığımız zaman önce biz bir koç için üç tane tarot kartı belirleyip koyduk. Ex açılımı yaptığımızda bakıyoruz ki koçlarda şeytan, ahlaksızlığın, kötülüğün simgesi, değnekleri araya alıp dövmeleri. Demek ki koçlarda ex olayında ya bu aklımızdaki kişinin bizde olmayacağını biz biliyoruz. Bu hatayı bile bile yapıyoruz. Aslında önümüze baksak yeni bir hayat, yeni bir düzen kesinlikle ve kesinlikle gözükecektir anlamına gelen bir durum vardır. Bir de şuradan bir müneccim kartı seçelim. Bilge. Yani aslında sen bunun böyle olduğunu biliyorsun ama buna rağmen hala da ısrar ediyorsun anlamına geliyor. Bir de koç için bir tane de buradan seçelim. Karınca, uğraş, çaba. Ama buradaki çabanın bir sonuç alınacağına anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Koçlarda böyle bir durum var. Boğaya geçelim. Bakalım boğalarda neler var. Boğa için üç tane kart koyalım. Arkadaşlar boğalarda şöyle enteresan bir durum var. İlk aşamada kısa düşünen, sonuna kadar gidemeyen bir zihniyet, sonradan tanıyarak artık sevgi olayının arttığı ve bundan dolayı artık bir nevi sahiplenme duygusunun oluştuğundan bahsediyor. Yani boğalarda eksin bu dönemlerde tekrar geri gelme ihtimali çok yüksektir. Harut ve Marut çıkıyor. Bu dönemlerde aslında bir nevi enerji düşüşünün boğalarda yüksek olmasını ama normal şartlarda bu ilişkinin daha da iyiye gideceğini söyleyebiliriz. Evet, boğayı da geçtikten sonra ikizlere bakalım. İkizler için neler söyleyecek? İkizler. Arkadaşlar ikizlerde kafa karışıklığı var. Ex olayında iki taraf için de geçerli olan şey bu. Burada aslında bir nevi birazcık zamana bırakıp birazcık yavaş yavaş olacak bir ilişki durumundan var. Ex döner mi? Döner. Nasıl döner? Yavaş yavaş döner durumundan bahsediyor arkadaşlar. İkizlerde bu olayda bu durum çok belirgin bir şekilde çıkıyor. Burada Mecnun olması karşı tarafın da bize karşı sevgisinin olduğu anlamına da geliyor. İkizleri de bitirdik. Yengeç. Yengece bakalım. Yengeçte neler var? Yengeç. Arkadaşlar yengeçte biz olmayacağını bile bile bir şey için mücadele etmek, değişim, önüne bakmadan hareket etme. Kadın açısından da adam açısından da iki taraftan da olumsuz olan bir durum var. Demek ki yengeçlerde biz boşuna mücadele ediyoruz. Bu eksle ilgili ilerisi Mart ayı için kesinlikle ve kesinlikle çok zor. Arabadaki değişim önümüze bakıp yeni bir aşka ya da yeni bir işe koyulma anlamına geliyor. Buradaki uyku da hani aklımızdaki kişiyle olma ihtimalinin çok olumsuz olduğu anlamına gelen bir durum. Yengeçlerde de maalesef olumsuz. Aslanlara geçelim bakalım aslanlarda neler var.
Arkadaşlar aslandaki duruma bakalım. Aslanlardaysa kesinlikle bütün etki, tepki ve buna benzer olaylar aslanın elinde. Aslında eksin geri gelmesini de aslanın kendisini sağlayacağı bu ilişki sarmalı ya da probleminden kesinlikle aslanın etkisiyle kurtulacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsediyor aslanlarda. Aslan kendisi bir şeyler yaparsa bu işten bir netice alır mı derseniz bence alır. Çünkü buradaki göç aslandaki çok fazla e, ne derler çok başlılıktan, hani biraz ayran gönüllülüğünden bahsettiğimiz bir durum. Evet, Başak'a geçelim. Başak'ta neler var? Başaklara baktığımız zaman da arkadaşlar burada kesinlikle değnek prensi, adamın yüzünün gülmesi, çok çabuk bir şeylerin olması. Yani biz de burada aslandan sonra bahsettiğimiz başaklarda tekrar bir geri dönüş gözükür eksle ilgili. Ama bu geri dönüşün maalesef bizim beklentilerimizin yine altında olacağı, gelip tekrar gideceği gibi bir durumdan bahsediyor. Bu da bizi kısmen mutlu, kısmen mutsuz edecek bir durumdan bahsediyor. Buradaki cefa da yine bunun sıkıntı ve problem olacağı anlamına gelen bir ifadedir. Evet, Başak'ı da bitirdik. Teraziye geçtik. Terazide neler var? Evet, terazide beyaz atlı prens çıkıyor. Duygusal yalpalama ve aslan ağzını kapatan bir kadın. Burada ilişki konusunda arkadaşlar terazilerde eğer biz e, aklımızdaki fikrimizdeki kişiye adım atarsak, yönlenirsek, onunla ilgili ne kadar olumsuzluklara rağmen olumlu bir şekilde mücadele edersek bu işin sonunda eksin geri dönüşünü sağlarız. Ama Mart ayında mı derseniz hayır, birazcık daha zamanın gerekli olduğunu düşünürüz. Evet arkadaşlar, bunlar da usta çıkıyor. Yani dediğimiz gibi birazcık tecrübe, birazcık da uyanık olursak bu işten istediğimizi elde ederiz diyor. Teraziyi de geçtik, akrep. Akrebe bakalım, akrepte neler var. Akrepteki olaya bakalım. Akrepte psikolojisi bozulmuş bir insan, üzgün bir şekilde ayrılan art niyetli bir erkek karakteriyle ilgili bir durumdan bahsediyor. Yani akrepte maalesef Mart ayını ve ilerleyen dönemlerde de ex olayının geri dönüşü ve düzen sağlaması çok zor. Ve bundan dolayı akreplerin artık önüne bakması kendileri için daha iyidir arkadaşlar. Buradaki vuslat dediğimiz gibi hani hasret kalmak, belki aşk acısı çekmek ama işin sonunda istediğimizi alacağımızı düşünmüyorum maalesef arkadaşlar akreplerde. Devam edelim, yay. Yaylarda neler var? Arkadaşlar yaylarda mutlu bir aile tablosu, ferahlama, severek ayrılma durumu var. Kesinlikle yaylarda Mart ayında ex sevgilim geri dönebilir. Tekrar bir barışabiliriz, düzen kurabiliriz. Buna benzer şeyler kesinlikle ve kesinlikle yaylarda çok belirgin bir durumda. Burada yine cihan kartının çıkması ise dünyevi olayların gerçekleşmesi anlamına da geliyor. Şu ana kadar en iyi yay gözüktü. Evet, oğlağa geçelim bakalım oğlaklarda neler var.
Arkadaşlar oğlaklar maalesef kendi çok mücadele edip çok çabuk bırakıyorlar. Ve bundan dolayı ilişki konusunda çok zorla elde ettiği şeyi bu kadar basit bırakması belki karşı tarafı etkiliyor ve bundan dolayı oğlaklar istediğini almışken elinden kaçırıyor. Ve bundan dolayı tekrar bir barışma var olabilir sulhtan dolayı ama işin sonunda maalesef yine hüsran. Evet, kovaya geçelim. Kova. Kovada neler var? Arkadaşlar kovalarda aslında bu dönemlerde kesinlikle bir ex sevgilinin geri dönmesi, pişmanlıklar, affetme veya özür dilemelerin çok fazla olacağından bahsediyor. Ve bundan dolayı bir mutluluk, buna benzer bir durum olur mu? Kesinlikle ve kesinlikle olur. Ve galip gelir miyiz bir ilişkiden derseniz evet, müneccim kartına göre de geliriz. Son olarak balık. Evet arkadaşlar, balıklarda biz çok hassasız, çok nariniz ya, biraz daha güçlü durursak, biraz daha ayakta durursak, karşı taraftakine de bunu değiştiğimizi gösterirsek kesinlikle balıklar eksin geri dönüşü onları mutlu edecektir. Ve bu mutlu oluştan dolayı da ilerisi güzeldir. Ben balıkların bu dönemlerde çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Onlara bereketin olması çoğalmak, artmak, istediğimizi elde etmek anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, eks açılımı böyle oldu. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere değerli dostlar.